Hello arkadaşlar, bu dersimizde hücrenin yapısından bahsedeceğim. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim, bu konu uzun bir konu, o yüzden üç parçaya böldüm. İlk önce organellerden bahsedeceğim birinci videoda. İkinci videoda çekirdek ve kromozomal yapılardan bahsedeceğim. Üçüncü videoda ise e, hücre zarından madde alışverişlerinden bahsedeceğim. Hemen başlayalım, vakit kaybetmeyelim. Öncelikle hücreden bahsedeceksek hücre teorisi ile ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Robert Hooke adını verdiğimiz bir bilim insanı bin altı yüz altmış beş yılında kendi e, ürettiği, kendi yaptığı mikroskop yardımıyla hücre yapısını bulmuştur. Bu mikroskobu mercekleri üst üste koyarak e, inşa etmiştir ve daha sonra şişe mantarından bir kesit alarak şu şekilde görseller görmüştür. Buradaki odacıklara sel adını vermiştir. Türkçe'ye de e, hücre olarak geçmiştir. E, bin altı yüz yetmiş dört yılında Anton van Leeuwenhoek tek mercekli bir mikroskopla su içine tek hücreli ve hareketli organizmalar gözlemlemiştir. Bakın zaman içerisinde gelişiyor. bin sekiz yüz otuz bir yılında bayağı bir zaman olmuş bu gerçi ama bin sekiz yüz otuz bir yılında Robert Brown bitki hücresinin ortasına dairesel yapılar görmüştür. Buna çekirdek adını vermiştir. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında ise Schwann ve Schleiden hücre teorisini artık yavaş yavaş oluşturup ortaya atmıştır bu teoriye göre. Tüm canlılar hücrelerden oluşmuştur. Canlıların temel ve yapı görev birimi hücrelerdir. Hücreler bağımsız birim olmalarına karşılık birlikte de iş görebilirler. Yani tek hücreli canlı da vardır, çok hücreli canlı da vardır demek istiyor. Bir de hücreler bölünerek içindeki kalıtım materyali bir sonraki nesile aktarır. Yani bir hücre yoktan var olmaz, bir hücre bölünerek yeni hücreleri oluşturabilir diyebilirim. Bu hücresel yapıyı ben ikiye ayıracağım. Prokaryot ve ökaryot hücreler olmak üzere. Pro, pre Latince'de ilkel demek. Bu ilkel canlılar olacak. Ökaryot, ö de gerçek demek. Bu da gerçek yani gelişmiş hücreler olacak. Prokaryotta çekirdek zarı ve zarlı organel bulunmaz. D N A sitoplazmada ve halkasal formda bulunur. Tek bulundurduğu organel ribozomdur. Ribozom zarsız bir organeldir. Tüm canlılarda bulunmak zorundadır. Ribozomun görevi protein sentezlemektir. Bazılarında kamçı bulunabilir. Hareketi sağlamak için aşağıda kamçı bulunduran bir bakteri görüyorsunuz. D N A'sı, R N A'sı, enzimi, proteini, yağı, karbonhidratı, suyu, minerali vesaire bulunabilir. Buna örnek olarak bakterileri, arkeleri ve mavi yeşil alg yani siyanobakterileri verebilirim. Siyanobakteriler de bir bakteri çeşididir ama sanki sorularda farklı bir canlıymış gibi söylendiğinden dolayı ayrı olarak yazma gereği duydum.
Ökaryot canlılarda ise çekirdek zarı var, zarlı organel var, mitokondri, kloroplast, koful, lizozom gibi birçok organel bulunabiliyor. Ribozom da var tabii ki. D N A çekirdekte ve sarmal formda bulunur diyebilirim. Buna örnek olarak da protista alemi, mantarlar alemi, bitkiler alemi, hayvanlar alemini verebilirim. Protista alemi nedir diye merak ederseniz de amip, öglena, paramesyum, algler, cıvık mantarlar örnektir diyebiliriz. Prokaryotların tamamı tek hücreli canlılardan oluşur. Ökaryotlar da tek ve çok hücreli canlılardan oluşur diyebilirim. Bu arada çok ince yazdı bence kalem. Tamam. Şimdi hücre iskeleti, sitoplazma ve organellerden bahsedeceğim ama ilk önce sitoplazmadan bahsetmeliyim tabii ki. Sitoplazma canlı bir ortamdır arkadaşlar. Birçok metabolik olay sitoplazmada gerçekleşir. Sıvı bir ortamdır. İçinde bol miktarda su, enzimler, organeller vesaire bulunur. Ee, geliyorum şimdi kendi arasında organelleri ben üçe ayıracağım. Organeller, zarsız organeller, tek zarlı organeller ve çift zarlı organeller olmak üzere üçe ayrılıyorlar. iki bin on beş yılı mıydı, on sekiz yılı mıydı hatırlamıyorum ama aşağıdakilerden hangisi zarsız bir organeldir diye bir soru gelmişti. Yani böyle basit sorularda sorabiliyorlar üniversite sınavında. Zarsız organellere örnek olarak ribozom ve sentrozomu verebilirim. Ribozom tüm canlılarda bulunan bir organelde önemli benim için. Tek zarlı organellere lizozom, endoplazmik retikulum, Golgi, koful ve buraya yazmamışım. Fakat burada bir de ne var? Peroksizom organeli var. Ona da değineceğim zaten. Bir de çift zarlı organeller mitokondri ve plastitleri örnek verebilirim. Plastitler kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere üç çeşittir diyebiliriz. Şimdi basitten gelişmişe doğru gidelim. Zarsız organellerle başlayacağım o yüzden ilk önce. Ribozom tüm hücrelerde bulunur, tüm canlılarda bulunan bir organeldir. Zaten zarsız bir organeldir. Prokaryotlarda ribozom sitoplazmada serbest halde bulunur. Ökaryotlarda sitoplazma dışında granüllü endoplazmik retikulumun o granül kısmı, çekirdek zarının dış yüzeyi, kloroplast, mitokondri gibi birçok organelde ribozom bulunduğunu söyleyebiliriz. Ribozomun yapısı ribozomal R N A ve proteinin birleşiminden oluşmuştur. Ribozomal R N A ve protein birleşerek ribozomu oluşturmuştur. Bu şekilde nükleik asit ve proteinden oluşan yapıya biz nükleoprotein adını veriyoruz. O yüzden bu organel nükleoprotein yapılı bir organeldir diyebilirim.
Ee, burada ben ribozomun küçük alt birimini görüyorum. Burada ben ribozomun büyük alt birimini görüyorum. Ribozomun küçük ve büyük alt birimi çekirdekçik tarafından üretilir ve protein sentezi olmazken küçük ve büyük alt birim ayrı ayrı takılırlar. Yani bir arada takılmazlar. Ne zaman ki sentez gerçekleşecek, küçük ve büyük alt birim bir araya gelir ve protein sentezi otomatik olarak başlar. Prokaryot canlılarda ribozom bir tık daha küçüktür, ökaryotlarda bir tık daha büyüktür. Ama tüm canlılarda protein sentez mekanizması birebir aynıdır diyebiliriz. Peki protein sentezi nasıl oluyor? Protein sentezi sırasında amino asitler birleşiyor ve proteini oluşturuyor. N eksi bir sayıda su açığa çıkıyor. Burada da oluşan bağ sayısı N eksi bir tane neydi? Peptit bağ oluşuyordu. Ee, bu bir dehidrasyondur. Bu bir anabolizma sentez tepkimesidir. Su açığa çıktığına göre turgor basınç artar, ozmotik basınç azalır. Turgor basınç su basıncıydı. Hücrenin içerisindeki suyun iç zara yaptığı basınca turgor basınç adını veriyorduk. Amino asitler azaldığından dolayı da pH otomatik olarak artar. Çünkü bazikliğe doğru gidecek asitler gidiyor. Bir de bir sentez olayı olduğu için tabii ki olmazsa olmaz enzim kullanılacak ve enerji harcanmak zorundadır diyeceğiz. Dediğim gibi ribozom tüm canlılarda bulunmak zorunda olan bir organeldir. Geliyorum sentrozoma. Sentrozom her canlıda bulunmaz arkadaşlar. Sentrozomun görevi iğ ipliği oluşturmaktır. Hücre bölünmesi esnasında iğ ipliği oluşumu sentrozomlar sayesinde gerçekleşir. Peki bu sentrozom neyden oluşuyor? Her bir sentriyolün içerisindeki şu bakın tamamı bir sentriyol. Sentriyolün içerisinde dokuz adet üçerli mikrotübül proteini var. Burada önemli olan ve iş gören yapı zaten mikrotübül proteinleri. Bunlar iki sentriyol bir araya geldiğinde sentrozomu oluşturuyor ve dediğim gibi hücre bölünmesi esnasında iğ ipliğini oluşturuyor. İğ iplikleri şunlardı arkadaşlar. İğ ipliklerine kromozomlar bağlanır ve kromozomların tutunmasını sağlar ve kutuplara doğru iğ iplikleri sayesinde çekilme meydana gelir. Peki sentrozom kimlerde yok? Sentrozom gelişmiş yapılı bitki hücrelerinde yok, olgun al yuvarlarımızda yok, yumurta hücrelerinde yok ve prokaryotlarda bulunmaz. Şimdi gelişmiş yapılı bitkiler o zaman mitoz bölünme geçiremiyor mu? Tabii ki geçiriyor. Gelişmiş yapılı bitkilerde mikrotübül vardır, sentrozom yoktur. Mikrotübül sitoplazmada serbest halde bulunur. Ee, olgun al yuvarlar zaten tüm organellerini kaybeder daha fazla oksijen ve karbondioksit taşıyabilmek için. Yumurta hücrelerinde de sentrozom bulunmuyor çünkü spermde sentrozom bulunacak. Prokaryotlarda zaten tek bulunan organel ribozomdu dedik. O yüzden bunlarda da bulunmuyor diyebilirim. Galiba ben bu partı da böleceğim böyle Organeller çok uzun olacak. O yüzden burada ara vereyim. Burada videoyu keseyim. Devamında da tek zarlı ve çift zarlı organelleri anlatayım. İyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz.